Merhaba, anal bölgede siğil gördüğümüz hastalarda hastalığın çok hızlı bir sürede yayılması mümkündür. Yani küçük bir et beni şeklindeki bir çıkıntı zamanla makatın içine doğru da ilerleyebilen karnabahar görüntüsüne kadar kötü görünümlere sebep olabilir. O nedenle biz bu hastaların da mutlaka tedavi edilmesini önermekteyiz. Tedavide de genellikle anal siğillerin günümüzde en sık kullandığımız yakılmasıdır. Bu bir koter cihazı olabilir, lazer cihazı olabilir. Anal siğilleri yakarak tedavi ediyoruz. Bazı kliniklerde soğutma işlemleri de uygulanmaktadır. Anal siğiller yakıldıktan sonra tekrarlama ihtimali olabilen hastalıklardır. O nedenle bazen bu hastalarda bağışıklık sistemini güçlendirici kremler ya da ilaçlar vererek kişinin bağışıklık sistemini güçlü bir hale getirmekteyiz. Tabii ki anal siğilleri tedavi ettikten sonra korunma da son derece önemlidir. Çünkü bunlar genellikle çoklu partner kullanımı ile ya da cinsel ilişki esnasında prezervatif kullanılmaması sonucunda karşılaştığımız hastalıklardır. Kişilerin de bu kurallara ve hijyen kurallarına mutlaka çok dikkat etmeleri gerekmektedir.